Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine milyonların yüreğini ilgilendiren, tarihi bir dönemeç olarak gördüğümüz çok önemli bir haberle karşınızdayız. iki bin yirmi altı vizyonuyla birlikte gelen ve umutla beklenen o büyük buluşma, yani af düzenlemesi. Gelin şimdi bu yol haritasının detaylarına hep birlikte bakalım. İşte bu söz aslında bütün analizimizin de özeti. Artık af siyasi bir tercih olmanın çok ötesine geçmiş durumda. Birazdan göreceksiniz, toplumsal, hukuki ve hatta fiziksel koşullar devleti bu adımı atmaya nasıl mecbur bırakıyor. Bu bir beklentinin değil, artık ertelenemez bir zorunluluğun analizi. Sakın bunu basit bir yasa olarak görmeyin. Bu bir yasadan çok daha fazlası. Yıllardır süren o büyük hasreti bitirecek, aileleri birbirine kavuşturacak ve toplumsal barışımızı yeniden tesis edecek dev bir adım. Adeta bir ulusal kucaklaşma anından bahsediyoruz. Peki ama neden kaçınılmaz? Bu beklentiyi bu kadar güçlü ve kesin kılan şey ne? İşte kaynaklarımıza göre devleti bu adımı atmaya iten üç tane temel ve artık geri döndürülemez dinamik var. Yani soru acaba olacak mı sorusu değil, ne zaman olacak sorusu. İşte o üç temel direk. Birincisi, cezaevleri kelimenin tam anlamıyla doldu taştı. Fiziksel olarak artık yer yok, bu bir imkansızlık. İkincisi, dışarıda bekleyen milyonlarca ailenin oluşturduğu ve asla görmezden gelinemeyecek o büyük toplumsal barış talebi. Ve üçüncüsü de hem mahkumların devlete olan mali yükü hem de ekonomiye yeniden kazandırılabilecek o büyük iş gücü gerçeği. Bir uzmanın yaptığı bu benzetme durumu o kadar güzel anlatıyor ki. Türkiye'deki ceza infaz sistemi şu anda su seviyesi kritik eşiği çoktan aşmış bir baraj gibi. Ve biliyorsunuz barajın yıkılmaması için kapakların açılması gerekir. Yani bir düzenleme yapılması artık bir tercih değil, adeta bir fizik kuralı. Peki bu kapaklar nasıl açılacak? Özgürlüğe giden yol nasıl işleyecek? Şimdi siyasi hassasiyetler nedeniyle genel af terimini belki çok duymayacağız. Ankara'da buna infaz düzenlemesi deniyor ama adı ne olursa olsun sonuçları itibariyle aftan hiçbir farkı olmayacak devrim gibi bir düzenlemeden bahsediyoruz. Gelin bu formülün adımlarına bakalım. İşte o yol haritasının üç somut adımı. Birincisi, denetimli serbestlik süreleri ciddi şekilde uzatılacak. Bunun anlamı ne? On binlerce insan ya cezaevine hiç girmeyecek ya da çok kısa bir süre kalıp çıkacak demek. İkincisi, cezaların yatar oranları yani hesaplamalar hükümlünün lehine olacak şekilde yeniden düzenlenecek ve üçüncüsü de ev hapsi gibi modern infaz yöntemleri artık çok daha yaygın kullanılacak. Bütün bu adımların arkasında yatan çok daha derin bir şey var. Bir felsefe değişikliği. Buna onarıcı adalet diyoruz. Yani amaç artık sadece cezalandıralım, kapatalım değil. Hayır, amaç hatası olan bireyi onarıp, iyileştirip topluma yeniden kazandırmak. Böylece toplumsal huzuru kalıcı hale getirmek. Yani cezalandıran değil, kazanan bir adalet anlayışı geliyor.
Bu düzenleme sadece demir kapıları açmakla kalmıyor, aynı zamanda dışarıdaki hayata gerçekten tutunabilmek için tertemiz bir sayfa açmayı hedefliyor. Özellikle toplumun vicdanını gözeten özel gruplara gösterilecek şefkat ve tabii ki sicil affı bu yeni başlangıcın en önemli iki adımı olacak. Devletin şefkatli eli ilk olarak en kırılgan olanlara, en çok ihtiyacı olanlara uzanacak. Cezaevinde annesiyle birlikte kalmak zorunda olan o minicik yavrular, yaşını başına almış büyüklerimiz ve ağır hastalığı olanlar için koşulsuz ev hapsi ya da doğrudan tahliye gibi seçenekler standart hale gelecek. Bu artık bir lütuf değil, insani bir görev olarak görülüyor. Şimdi çok ama çok kritik bir noktaya geliyoruz. Dört duvardan çıkmak elbette bir özgürlük. Ama asıl özgürlük dışarıda başın dik bir şekilde bir iş bulup ailene bakabilmek, hayata yeniden tutunabilmek değil mi? İşte tam da bu noktada sicil affı devreye giriyor. Sicil affının özündeki mesaj işte bu kadar net ve güçlü. Bu devletin vatandaşına dönüp ben senin geçmişinle değil geleceğinle ilgileniyorum. Sana güveniyorum. Git ve hayatını yeniden kur, çalış demesidir. Sabıka kaydının temizlenmesiyle insanın önündeki en büyük engel kalkmış oluyor. Ve tabii ki bu sürecin isimsiz kahramanları var. Sizler, dışarıda sabırla, umutla bekleyen, sesini duyurmak için çırpınan aileler. Şunu bilmelisiniz ki sizin oluşturduğunuz bu haklı kamuoyu baskısı süreci artık geri döndürülemez bir noktaya getirdi. Ankara o sesi artık kayıtsız kalamaz. Bu sizin sabrınızın zaferidir. Kısacası lafı hiç dolandırmaya gerek yok. Artık konu af çıkacak mı, çıkmayacak mı tartışmasını çoktan geçti. Şu an Ankara'da masadaki tek konu düzenlemenin ne zaman ve hangi içerikle çıkacağı. Unutmayın, bu süreçte en büyük düşman umutsuzluktur. Gidişat o büyük günün gerçekten çok yakın olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak her şey bu büyük buluşmayı işaret ediyor. Ekonomik şartlar bunu gerektiriyor, cezaevlerinin kapasitesi bunu mecbur kılıyor ve en önemlisi toplumun vicdanı bunu istiyor. Hazırlıklar son aşamada, taslaklar olgunlaşıyor. Kaynaklarımızın mesajı çok net. O kapılar açılacak ve o hasret bitecek. Peki o tarihi kucaklaşma yaşandığında, aileler birbirine kavuştuğunda ve toplumda bu büyük barış sağlandığında geçmişin yüklerinden arınmış bir Türkiye olarak odaklanmamız gereken bir sonraki büyük hedefimiz ne olmalı? İşte bu, üzerinde hep birlikte düşünmeye değer bir soru. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet, o büyük gün yaklaşıyor. Milyonlarca insanın kaderini değiştirecek, binlerce aileyi yeniden bir araya getirecek o tarihi düzenleme. Bugün iki bin yirmi altı infaz düzenlemesini tüm detaylarıyla ele alıyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli. Hatta diyebilirim ki milyonların nefesini tutarak beklediği bir haberle karşınızdayız. Gözler Ankara'da, kulaklar meclisten gelecek sesle ve tabii ki kalpler umutla dolu. Peki neden iki bin yirmi altı yılı bu kadar kritik? Neden binlerce, on binlerce aile için yepyeni bir başlangıç olabilir? Çünkü bakın, konuştuğumuz şey basit bir yasa değişikliği değil. Bu adeta toplumsal bir barış umudu. Şunu net olarak ortaya koyalım. Bu küçük bir grubun fısıltısı falan değil. Hayır, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin koridorlarından tutun da milyonlarca evin içine kadar yankılanan gür bir ses. Kapsamlı bir ceza infaz düzenlemesi talebi. Artık bu bir talep olmaktan çıktı, sosyolojik bir zorunluluk haline geldi. Peki tamam, gelin şimdi işin biraz daha derine inelim. Hükümeti bu adımı atmaya iten asıl sebepler ne? Yani bu düzenleme neden artık kaçınılmaz? Rakamlar bize ne söylüyor? Bir bakalım. İşte karşımızdaki ilk ve belki de en sarsıcı rakam. iki bin yirmi beşin sonuna geldiğimizde Türkiye'deki cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlü sayısı dile kolay dört yüz yirmi bin barajını aşmış durumda. Bu kelimenin tam anlamıyla tarihi bir rekor. Ve bu sayı tek başına bir şey ifade etmeyebilir ama şu yüzdeye bakın. yüz yüz otuz sekiz. Bu sadece bir istatistik değil, acı bir gerçek. yüz yüz otuz sekiz doluluk oran ne demek biliyor musunuz? Kapasitesinin çok çok üzerinde insanın bir koğuşta kalması demek. İnsani şartların artık kalmadığı anlamına geliyor. Ve tabii ki bu koşullarda sistemin asıl amacı olan o topluma kazandırma, yani rehabilitasyon tamamen imkansızlaşıyor. Tabloyu daha da vahim hale getiren bir gelişme daha var. Hatırlarsınız, Covid on dokuz döneminde izinli olarak dışarıda olan yaklaşık yüz yirmi bin hükümlü vardı. İşte bu izinler bittiğinde bu yüz yirmi bin kişi bir anda sisteme geri döndü ve bu durum zaten dolu olan bardağı taşıran son damla oldu. Krizin fitilini ateşleyen en önemli faktörlerden biri de buydu. Yani işin özü şu, rakamlar bize çok net bir şey söylüyor. Cezaevlerindeki fiziksel şartlar artık alarm veriyor, sürdürülebilir değil. İşte bu tablo siyasi iradenin elini kolunu bağlıyor ve onları yeni bir düzenleme yapmaya adeta mecbur bırakıyor. Bu saatten sonra bu bir tercih değil, kaçınılmaz bir zorunluluk. Peki bu karamsar tablo içinde bir umut ışığı var mı? Kesinlikle var, hem de çok somut bir adım atıldı. Aralık iki bin yirmi beşte meclisten geçen on birinci yargı paketi aslında o beklenen büyük düzenlemenin ayak sesleriydi, ilk müjdesiydi. Hatta bu pakete kamuoyunda ne dendi biliyor musunuz? Örtülü af. Çünkü içinde çok önemli şeyler vardı. Mesela denetimli serbestlik süreleri yeniden ele alındı. İyi hal değerlendirmesi daha somut, daha objektif kriterlere bağlandı. Ve en önemlisi, özellikle yaşlı, hasta ya da çocuğu olan kadın hükümlüler için ev hapsi gibi daha insani seçenekler getirildi. Kısacası bu paket iki bin yirmi altıda gelecek büyük filmin sadece bir fragmanıydı. Fragmanı izledik. Şimdi gelin asıl filme, yani milyonların gerçekten nefesini tutarak beklediği iki bin yirmi altıya odaklanalım. Masada öyle güçlü senaryolar var ki duyunca umutlar yeniden yeşerecek. Ama önce çok önemli bir detayı netleştirelim.
Sürekli af kelimesi geçiyor ama hukukçuların beklediği şey teknik olarak bir genel af değil. Yani suçun sicilden tamamen silinmesi değil. Beklenen şey bir özel infaz düzenlemesi. Yani ne demek bu? Suç orada duracak ama cezanın ne kadarının nasıl çekileceği değişecek. Sonuçta etkisi ne olacak derseniz neredeyse bir af kadar etkili olacak. Peki masadaki o güçlü senaryolar neler? Ankara kulislerinde en çok konuşulan formül ne biliyor musunuz? beş yıl formülü. Yani denetimli serbestlik süresinin tam üç ila beş yıla çıkarılması. Bunun Türkçesi şu, on binlerce hükümlü için kapıların hemen açılması demek. Sadece bu da değil, tekrar suç işleyenler için o ağır infaz yanması kuralının yumuşatılması. Ve belki de en güzeli, insanlara hayata yeniden başlama şansı verecek o beyaz sayfa, yani bir sicil affı da ciddi ciddi konuşuluyor. Tamam, kulağa çok güzel geliyor ama ne kadar gerçekçi? Hani boş bir umut mu bu? Gelin şimdi uzmanlar ne diyor, siyasi atmosfer ne durumda ona bakalım. Ve bu umudun neden boş olmadığını görelim. Bu düzenlemenin bu sefer gerçekten hayata geçeceğine dair üç çok güçlü sinyal var. bir. Geçmişteki gibi bir siyasi kutuplaşma yok. Hem iktidar hem de muhalefet bu cezaevi koşullarının düzeltilmesi gerektiği konusunda aynı fikirde. Bu çok önemli. iki. Önümüzde seçim falan yok. Siyasetin rahat olduğu, büyük adımların atılabileceği bir dönemdeyiz. Ve üç. Devletin adalet anlayışı değişiyor. Artık sadece cezalandıralım değil, onarıp topluma kazandıralım felsefesi hakim. Sadece bizim yorumumuz değil, bakın alanın en yetkin isimlerinden anayasa hukukçusu Profesör Doktor A K ne kadar net söylüyor, adına af denmese bile yapılacak düzenleme Cumhuriyet tarihinin en geniş kapsamlı infaz iyileştirmelerinden biri olacaktır. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Beklentiler işte bu kadar büyük. Bir başka önemli isim, ceza hukukçusu avukat Mehmet T de hem zamanlamayı hem de işin büyüklüğünü doğruluyor. O da on birinci yargı paketini bir fragman olarak görüyor ve ekliyor, asıl büyük düzenleme iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde şekillenecektir. Evet, az önce dediğimiz gibi asıl film iki bin yirmi altıda vizyona giriyor. Ve geldik en can alıcı noktaya. Türkiye'nin hukuk tarihinde yazılı olmayan bir kural vardır. Basit bir denklem: doluluk eşittir düzenleme. Cezaevleri ne zaman taşsa bir düzenleme gelir. E, bugünkü doluluk oranı Cumhuriyet tarihinin rekoruysa o zaman gelecek olan düzenleme de ne olmak zorunda? Tabii ki tarihin en kapsamlısı. Bu bir lütuf değil, bu bir matematik, bir sonuç. Ve şimdi bu yayını bitirirken ekranları başında bizi izleyen, o dört duvarın arkasındaki sevdiklerini bekleyen tüm ailelere seslenmek istiyorum. Biliyoruz beklemek çok zor ama şunu bilin ki hem o dolup taşan cezaevleri hem de toplumun barış isteği artık devletin o şefkatli elini uzatmasını zorunlu kılıyor. Bütün işaretler, bütün veriler aynı şeyi söylüyor. O kapılar iki bin yirmi altıda açılacak. Eşlerin, babaların, evlatların sevdiklerine kavuşacağı o günler artık uzak bir hayal değil, yaklaşan bir hukuki gerçek. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin.